Halen canlı bu. Ha, ne ediyorsun oğlum? Ne ediyorsun? He? Ne? Çavur? Ne? Ne ediyorsun? Lan bu bana saldırıyor. Lan! Lan bu bana saldırıyor. Şimdi başladı çekim.
Dur bir.
Başladı. Tut. Dur bak bu bunun can dibinde canlı Yaşar. Al.
Ulan çıkart.
Aa, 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 aa. Ulan tüfeğe saldırıyor bu. Ulan tüfeğe.
Vur!
Ulan tüfeğe saldırıyor adam.
Vur vur! Ulan vur!
Yaşar.
Ha! Ulan vur vur!
Aa, yine çekiyor. Aa, yine çekiyor. Hani? Ulan geleyim bu bok ya.
Ulan beni al ulan!
Ulan bir sopa ver de.
Atla o dalı bir kere daha. Ne oluyor?
Ebinin yanına gidiyor bu Yaşar.
Ben tüfeği alıyor.
Al gel. Ne oğlum? Ebinin yanına mı gidiyorsun? <laughs> Ya ya ya. Allah'ına kurban be. Çek. Yürü. Yürü ebinin yanına bakayım. Öyle akıllı.
Mermi attık gebermiyor amına kodum. Üç tane mermi attık gebermiyor.
<laughs> Ebinin yanına gidiyor bu ha. Başladı. Hah.
Yaşar.
Bak görüyorsun değil mi? Hala bu, bu korkmuyor bu canavar.
Bugün bugün sence domuz avı nasıl geçti?
Bugün süper. İlk defa böyle bir avcılık oldu bu gördüğün.
Yaşarlar sonunda Çayan'ın çaylığını kana buladı.
Murat Bak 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 görüyor musun?
Ulan kartopu atayım bak. Ulan <laughs> Ulan tüfek alırlar.
Gel gel gel.